Birisi de bu zaten. Ben ne kadar istek seslendirmeyeceğim desem de şimdi söyleyeceğim bazı türküler ve şarkılar tabii ki daha önceden istenmiş, fırsat bulamadığımız türküler ve eserler oluyor, eserlerden e, oluyor. Arkadaşlar bir sabır lazım yapacağız. Fa diyez yapacağız yalnız. E, nacizane sözü ve müziği bize ait olan bir eserdir. Aslında aslında manidar da bir istek. Yani sabır lazım isteğinden bahsediyorum. Şarkıdan değil de. Beni bekleyen şeyleri yazık ki biliyorum. Bile bile bir türlü aşkından geçemiyorum. Seni özlerim elbette ve bil ki özlüyorum. Yüreğime bir türlü o gitti diyemiyorum. Kimseye kızamam, ne sana ne kendime. Sabreder dururum, bu da geçer diye. Kimseye kızamam, ne sana ne kendime. Sabreder dururum, bu da geçer diye. Sabreder dururum, bu da geçer diye. Sabır lazım bana, sabredeceğim. Zor olacak elbet, üzüleceğim.
Elbet başkalarını sevip hak ettiğim gibi sevileceğim. Sabır lazım bana, sabredeceğim. Zor olacak elbet, üzüleceğim. Elbet başkalarını sevip hak ettiğim gibi sevileceğim. Beni bekleyen şeyleri yazık ki biliyorum. Bile bile bir türlü aşkından geçemiyorum. Seni özlerim elbette ve bil ki özlüyorum. Gidişine bir türlü alıştım diyemiyorum. Kimseye kızamam, ne sana ne kendime. Sabreder dururum, bu da geçer diye. Kimseye kızamam, ne sana ne kendime. Sabreder dururum, bu da geçer diye. Sabreder dururum, bu da geçer diye. Sabır lazım bana, sabredeceğim. Zor olacak elbet, üzüleceğim. Elbet başkalarını sevip Hak ettiğim gibi sevileceğim. Sabır lazım bana, sabredeceğim. Zor olacak elbet, üzüleceğim. Elbet başkalarını sevip hak ettiğim gibi sevileceğim. Sabır lazım bana, sabredeceğim. Zor olacak elbet, üzüleceğim. Zor. Bahsettiğim şey buydu işte. Devam et, hiç bozma, hiç bozma. Efendim bugünkü sayın yönetmenim affet, şarkı arasında genelde konuşmuyoruz ama kafa gitti artık, affet beni bugün. Bugünkü bütün şarkılar biraz reverb'lü gelmesini özellikle istiyorum bu mikrofona, konuşmam ondandır. Bugünkü bütün şarkılar biz şu anda burada program yapabilelim diye görevleri başında olan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve Emniyet Teşkilatımız için geliyor. Onu belirtmem lazım. Şarkı sırasında bunu aklıma geldi, onu söylemem lazımdı. İnşallah güzel günler yakındır arkadaşlar. Şarkı da biraz manidar oldu. Sadece şimdi Timur isteyeceğim. Bugünkü program böyle artık. Yapacak bir şey yok. Kafada bir sürü şey var. Soru işaretleri, cümleler var. Sadece şuraya dikkat. Sadece sabır lazım kısmını söylüyoruz. Tamam mı Timur? Hazır mısın? Olur öyle bugün. Sabır lazım bana, sabredeceğim. Zor olacak elbet, üzüleceğim. Elbet başkalarını sevip hak ettiğim gibi sevileceğim. Sabır lazım. Dağlar seni delik delik delerim, halbur alır torpağını elerim. Bu çünkü benden istenmiş.